Günaydın herkese. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Türk kahvesi içiyorum. Siz her sabah kahve içerim. Türk kahvesi çok severim. Siz ne içersiniz kahvaltıda? Kahvaltı mı yapıyorsunuz önce? Yoksa kahve mi içersiniz hemen? Ee, şimdi bugün, yani şimdi sakın yanlış anlamayın. Yani falcı falan değilim. Yani kahve faldan da anlamam. Yani bugün size fal açmak istedim. Yengeç burçlu olduğum için, yengecim, burcum yengeç. Size fal açacağım. İskambil karttan. Onu ben küçükken yaşlı bir komşum vardı. Allah rahmet eylesin. O bana öğretti. Ee, bu iskambil kartı, öyle tarot marot değil yani. Şimdi yengeç burcu olduğu için bütün yengeçlere gelsin. Açıyorum. Önce kendimi seçiyorum. Hava da çok güzel bizde. Güneş var. Aa, şimdi yengeçler, hiç para tutmazsınız, hiç. Para geldiği zaman elinize hemen su gibi gidiyor. Harcıyorsunuz. Öyle yapalım. Ha işte para gidiyor ama bir sürpriz gelişmeler var yengeçler. Sürpriz bir gelişme var. Ee, bilmiyorum, iki tane erkek çıktı. Bekarlar, bekar çocuğu olan ya da kardeşi olan, ya belki de askere mi gidecek, öyle bir bir şey çıktı. Ya da bir uzun yola mı gidecek? Öyle iki erkek çıktı. Öyle. Aşk yok. Aşk maşk boş. Hepsi boş. Bu kart boş. Boş demek. <laughs> Ee, bir devlet işi de olacak ama e, bilmiyorum şey e, e, adliye mi ya da yani hastane mi, ama ha, şey hasta filan değilsiniz. Ya birine ziyaretine mi gideceksiniz işte, öyle kart şimdi öyle tam göstermiyor ama neyse açayım. Ee, evet çok sıkıntınız var ama e, bir gözyaşı var ama e, atlatıyorsunuz. Yani bir gözyaşı var. Bir genç bir kız çıktı falda. Bilmiyorum kim. <laughs> Ona mı üzüldünüz? Ona mı üzüleceksiniz? Öyle çıktı kart.
Evde ev. Ev ortamı, hep ev. Ne yaparsanız yapın, nereye giderseniz gidin. Eve geliyorsunuz, evde rahatlıyorsunuz. Evi çok seviyorsunuz. Evet doğru, evi çok seviyorum. Yengeçler öyle. Ee, bir tartışma olacak biriyle ya da kendi kendine mi tar- içinde tartışıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Öyle çıktı kart. Bakalım kalbinde. Kalbinde. Oo, kalbinde yollar var. İki yol var. Temiz bir yol. Bir yol düşünüyorsunuz ya da birisi mi yoldan gelecek? Bir, bir adam çıktı böyle, evli bir adam. Bilmiyorum, size sahip çıkıyor. Ee, yani sizinle ilgileniyor ama evli bir adam çıktı. Öyle uğraşma çıktı çok. Bir şeye çok uğraşıyorsunuz. Kedicim geldi. Kedicim, Asoka gider misin? Böyle toplayalım kartları. Cız, cız, cız Asoka, cız. Gelme Asoka. <coughs> Şöyle toplayalım. İlk defa birin size böyle fal açıyorum. <laughs> Gitti. Var gitti. Şöyle karıştıralım. İşte genç çocuğunuz var. Daha önceden hani kart açtığım zaman çıktı. Bir genç çocuk var, genç kız var. Bilmiyorum kardeşiniz mi ne? Oğullar hani oğullara çok oğullar çok düşünüyorsunuz. Bir şeyler yapmaya, hani şey yapmaya, hani bir şey alayım, bir şey vereyim. Öyle bir düşünceniz var. Yol var, akşam yolu. Bir işte bak tartışma çıktı ama kimseyle tartışmıyorsunuz. Kendi kendine kendini yiyorsunuz. Bir şeye üzülüyorsunuz. Şöyle toplayalım. İşte yirmi bir kart atacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Fala inanma, falsız da kalma <laughs> diyecektim baştan. <laughs> Yani.
Ahsoka yapma. Evet. Ha, bir sürpriz gelişme var. Hediye mi alacaksınız ya da bir şey mi bekliyorsunuz? Bir sürpriz. Ee, uzak yoldan çıktı bir evli bir adamdan. Çok dert çekiyorsunuz, bilmiyorum. Sizi bir bayan üzdü. Ee, evli kadın ya da evli olmasa sarışın bir kadın sizi çok üzdü. Bir e, iş yerinde mi ya da dışarıda mı ya da işte bir kadın işte sizi çok üzdü. Dert, çok dert çekiyorsunuz ona. Ee, para işte para gidiyor, geliyor ama bitiyor hemen. Bir şey mi almak istiyorsunuz ama alamıyorsunuz. Para su gibi başka şey alıyorsunuz. Yani yarın onu alacağım ya da o bir gün alamıyorsunuz. İşte planınız var ama alamıyorsunuz. Çünkü harcıyorsunuz hemen. Para tutmuyorsunuz. Bak gençler çıktı, bilmiyorum. Çok güzel bir haberler alıyorsunuz gençlerden. Erkek kız. Aa, çok güzel bir akşamüstü bir güzel bir haber çıktı. Bir e, aşk çıktı. Bekarlar için söylüyorum ama bekar değilsiniz. Ya dulsunuz ya da evlisiniz. O zaman bir çocuklarınızdan bir güzel şeyler duyuyorsunuz, haber alıyorsunuz. Böyle. Evet, evin, evde evde çok böyle ya evi seviyorsunuz, oturmayı seviyorsunuz ya da şey e, bazen evden çıkmak istiyorsunuz, böyle kafamı dinleyeyim. Öyle bir şeyiniz var, böyle içini yiyorsunuz. Evet, bir e, dul bir kadın çıktı. Bir de ayrılmış bir adam, devlet adam da olabilir. O şey, bilmiyorum, sizin yanınızda böyle ya bir yardım falan yok. Ya böyle şey yok. Moral de olabilir. Moral veriyorlar falan. O da olur. Biz bak aşk her şey gitti, bana bekarlar için demiyorum. Belki de bekar da olabilirsiniz. Yani bir ayrılmış bir kart çıktı. Ayrılmış eşinden. Onun aşkı çıktı kartı. Böyle toplayalım şimdi bakalım. Toplayalım. Uzun zamandır kart açmadım. Bazen ben kart açıyorum böyle sıkıldığım zaman. Aslında salı gün. Hani bana kim öğretti bu falı? Kadın bana dedi ki salı gün açacaksın. <laughs> Ya, toplayalım bakalım.
Evet, siz çıktınız. Bir görüşme var. İş görüşmesi olabilir. Ama belli değil yani olacak mı olmayacak. Ya da biriyle görüşmek çok istiyorsunuz. Bekar ama kartı çıktı. Bekarın kartı. İşte iş yeri. Bir de çok yanında şimdi bu kart hem sinirlenme de işaret ediyor. Böyle sinirlisiniz. Bir de dul kadın işaret ediyor. Yani yanınızda bir dul bir kadın var. Ama şimdi ben tahmin ettim kim olduğumu. Hatice Hanım. <laughs> Benim arkadaşım. <laughs> Şöyle bakalım sonu. Sonunda ne çıkacak? Sonu bakalım. Kiminle kalacaksınız? Bu günlük fal hani bir hafta. Fazla değil. Şöyle. Sonunu bakalım. Bu arada bu kartlarla hiç oyun oynamadım. Yani oyun da zaten bilmiyorum da. Yani kart şey oynayan kartla yani pişti oynarsınız ya da başka bir şey, fal açılmaz. O kadın bana öyle öğretmişti. <laughs> Zaten ben öyle pişti filan öyle şeyler bilmiyorum. Evet. Bekar bir e, aşk çıktı. Yani e, eğer çocuklarınız varsa o çıktı. Ya da yani çocuklarınız evliyse yani bir, bir bekar biriyle böyle aşk çıktı. <laughs> E, ayrılmış bir adam çıktı kartınızda. O yanınızda, bilmiyorum. Siz yani belki siz tanımıyorsunuz, tanışırsınız. O da olabilir. İşte o kız çıktı, bir kız. Bilmiyorum kardeşi mi olabilir ya da biri mi tanıştıracak sizi, kadın. Yani kız kadın fark etmez. İşte görüşme var. Bir de bak tartışma hani daha önceden açmıştım ya. İçini yiyorsunuz böyle çok böyle yengeçler, kafayı çok takıyorsunuz. Kafayı takmayın. Böyle bu kadar. Ee, görüşürüz. Görüşmek üzere. Bir daha açarım. Yani başka burçlara da açarım. Yani, yani ben yengeç olduğum için yengeçler için açtım. Hoşça kalın. Görüşürüz.